Bu çare değil. Hatta bu çaresizlik. Onu çok net bir şekilde görmeleri lazım. Din istismarı çok tehlikeli ve AK Parti yönetimine de hiçbir fayda sağlamaz. Buradan dolayı kazanacakları hiçbir oy yok. Onu da açıkça belirteyim. Bu bir şaşkınlık belirtisi. Şaşkınlık belirtisi. Türkiye'nin aldığı mesafeler var. Türkiye İslam dinimiz hepimizin dini ama o bizim vicdanımızda. Hiçbir şekilde devlet faaliyeti ve aynı şekilde toplumsal ilişkiler din esaslarına göre düzenlenemez. Anayasamızın çok açık bir hükmü var ki çok güzel bir laiklik tarifidir o. Orada der ki devletin toplumsal, ekonomik, siyasal temeli ve faaliyeti din esaslarına göre yürütülemez. Ben anlam olarak söylüyorum. Bu en güzel laiklik tarifidir. Din esaslarına göre bir toplum düzeni kurulamaz, siyasal düzen kurulamaz, ekonomik faaliyet yürütülemez ve yargı faaliyeti, adalet dağıtımı da din esaslarına göre olamaz. Mesela bu olay karşısında Sayın Ali Erbaş şunu diyebilirdi. Ben Diyanet İşleri Başkanlığı'yım, bana emir verildi. Burada geldi duayı okudum. Ama söylediği şu inanç adalete ve yargıya yansımasına itiraz ediliyor diyor. İnanç adalete ve yargıya yansıyamaz. Tekrar söylüyorum. İnanç, dinsel inançlar adalete ve yargıya yansıyamaz. Neden yansıyamaz? Siz adaleti ve yargıyı dinsel inançlara göre, fıkıha göre, kutsal kitaplara göre dağıtmaya kalktığınız zaman hırsızın elini kesersiniz. Ondan sonra kısas uygularsınız bütün ceza hukukunda ve miras hukukunda da kadına erkekle eşit bir konum kabul etmezsiniz. Erkeğin yarısı kadar pay verirsiniz vesaire.